345 Yayınları AYT Kimya Soru Bankası 2024 Karbon Kimyasına Giriş konusu orijinal sorular testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda merkez atomun hibrit orbitalleri bize verilmiş. Sp kare, sp kare, sp kare 3 tane, bir tane p orbital. Arkadaşlar bu sondaki p orbitalleri bağ ekseni doğrultusunda dik örtüşen p orbitalleridir. Yani bir adet pi bağı içeriyor bu karbon atomu. Sp kare hibritleşmesi yapmış zaten. Hatırlarsanız eğer karbon atomundaki tüm bağlar sigma bağı ise sp küp demiştim. Bir tane pi bağı içeriyorsa sp kare hibritleşmesi demiştim. Sp kare hibritleşmesi yapmış ve bu en sondaki p orbitalde bir tane pi bağı içeriyor. İki tane pi bağı içeriyor ise de bu sefer sp hibritleşmesi yapmış olacaktı. Yani şu da p'ye dönüşecekti. 2p'den 2 tane olacaktı. Diğerleri sp hibrit orbitalleri şeklinde olacaktı. Biz şimdi moleküllerimize bakalım. Hangisi o olamaz diyor. Merkez atomumuz CH3OH'da karbon atomudur. Çünkü karbon atomunun değerlik elektron sayısı 4 olduğu için 4 tane bağ yapabilecek konumdadır. Karbon atomunu yazdık. 1, 2, 3, 4 diye arkadaşlar. Ve bunun etrafına önce atomları dağıttık. 3 tane hidrojenimizi dağıttık. Geriye ne kaldı? OH molekülümüz kaldı. Oksijenimizi yerleştirdik. Oksijen 2 adet bağ yapabiliyordu. Diğerine de hidrojenimiz geldi, bağlandı. Metil alkol bileşiğimizin Lewis elektron nokta yapısı bu şekildedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karbon atomumuzun hibritleşme türü sp küp hibritleşmesidir. Birincisi olamaz. HCOH molekülünde yine karbon atomumuz merkez atomdur. Çünkü karbon, oksijen, hidrojen aynen CH3OH'da olduğu gibi. Karbon atomumuzu önce yazarız. 1, 2, 3, 4 tane bağ yapabilecek konumdadır karbon atomumuz. Daha sonra buna bir tane hidrojeni bağladık. Diğer taraftan ise buna ne yaptık arkadaşlar? Bir adet oksijen bağladım ben. Şuradan oksijenlerle ikili bağ oluşturdum. Şuradaki oksijen atomuyla. Oksijenin üzerinde iki adet ortaklanmamış elektron çifti var. Şuraya hidrojeni bağladım. Buradaki oksijene de hidrojeni bağlamış oldum. Bu ne arkadaşlar? Bu formik asit. Formik asit molekülü gördüğünüz gibi. Yapıyı biraz daha düzenleyecek olursam karbonla oksijen arasında ikili bağ mevcut. Şurada OH grubum var. Şu şekilde. Şurada da hidrojen atomum var. Lewis yapısı. Bu şekilde karbon atomunun bünyesinde bir adet pi bağı içeriyor. Dolayısıyla sp kare hibritleşmesi yapar. Formik asit molekülü yukarıdaki merkez atom hibrit orbitalleri şekline uyar arkadaşlar. Hidrojen siyanüre geçtim. Yine siyanürümüzde karbonumuz yine merkez atom 4 tane bağ yaptığı için azot atomumuz bunun etrafında 3 tane bağ yapabiliyor. Hidrojen de tek bağ yapıyor. Şu şekilde azotla da üçlü kovalent bağ oluşturdu. Karbon atomumuzun bünyesinde bu sefer 2 tane pi bağı, bir tane sigma bağı var. Bundan dolayı da sp hibritleşmesi yapar. Bu da olamaz arkadaşlar. Doğru cevabımız 1 ve 3 D şıkkıdır.
İkinci sorumuzda aşağıdaki şekilde etan molekülünün sigma bağları ve orbital örtüşmeleri gösterilmiş. Buna göre etan molekülünde karbon, hidrojen ve karbon-karbon atomlarının oluşumu sırasında gerçekleşen bağların oluşumu sırasında gerçekleşen orbital örtüşmelerin türü aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şunu ben şöyle büyükçe şuraya çizeyim arkadaşlar. Karbon atomu sigma bağı oluşturdu. Hidrojenlerle de sigma bağları oluşturdu. 3 tane hidrojen mevcut karbon atomunda. Buradaki karbon atomunda da 3 tane hidrojen mevcut. C2H6 molekülümüzün adı şu şekilden çıkarttık. Bağların tamamı sigma bağı arkadaşlar. Karbon atomumuzun hibritleşmesine bakalım o zaman karbon atomu tamamı sigma bağları olduğu için sp küp hibritleşmesi yapar. Artık karbon atomunun bu bağ yapan elektronları hibrit orbitalleridir. Hibrit orbitalleridir ve bunlar da sp küp hibrit orbitalleridir. Hidrojen atomunun elektron dağılımını yazdığımızda 1 S1 ile biter. Hidrojenin de değerlik elektronu S orbitalidir. Dolayısıyla sp küp hibrit orbitali ile hidrojenin S orbitali arasında örtüşmedir. Bunlar sp küp S'dir. Sp küp S'dir dedik. Diğer taraftan ise karbonla karbon arasında şuradaki sigma bağı ise arkadaşlar şuradaki karbon atomumuzda sp küp hibritleşmesi yapıyor. Çünkü tüm bağları sigma bağlarıdır. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki örtüşme sp küp hibrit orbitalleri arasında gerçekleşmektedir. Arkadaşlar doğru cevabımız A şıkkı olur. Üçüncü sorumuzda organik bir bileşiğin 0,1 molü yeterince oksijenle yakıldığında normal koşullarda 8,96 litre karbondioksit gazı ve 0,5 mol H2 oluşmaktadır. Buna göre bu bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir? Organik bir bileşiğimiz var arkadaşlar bizim elimizde. Organik bir bileşik oksijenle yakılıyor. Karbondioksit ve H2O oluşuyor. Ama yukarıdaki sorunun birden fazla cevabı olduğuna göre soru hatalıdır. Soru hatalı. Buna göre soruda verilen bilgilere niceliklerinden hangileri ayrı ayrı ilave edilirse sorunun tek bir cevabı olacağı kesindir. Bakalım arkadaşlar, önce hatalı sorumuzun bir hatasını tespit edelim. Şuradan 0,1 mol organik bileşikten kullanılıyor. 8,96 litre normal şartlar altında hacim bölü 22,4'ten mol sayısı bulunur. Bu da 0,4 mol yapar. Suyun da 0,5 mol olduğu verilmiş. Hata burada arkadaşlar. Şimdi biz oksijenin mol sayısını bilmediğimiz sürece burada verilen mol sayılarını en küçük tam sayıya çevirip katsayı olarak yazıp organik bileşiğin formülüne geçiş yapamayız. Organik bileşik bir hidrokarbon mu yoksa yapısında oksijen atomu bulunduran başka bir organik bileşik mi, bu belli değil. Ondan dolayı bu sorunun birden fazla cevabı olur. Örneğin bunun katsayısı mesela bundan 0,5 mol olduğunu kabul edeyim örneğin. O zaman şimdi katsayılarını attım. 1, 5, 4, 5 şeklinde yazdım. Şunun katsayısı 1, şunun katsayısı 5, şunun katsayısı 4, şunun katsayısı 5 şeklinde yazdım. Dolayısıyla benim organik bileşiğimin formülü ne olur? C4H10 olur. 8 burada var, 5 de burada var, 13. 10 tanesi burada olduğuna göre O3 olur. Eğer ben bunun katsayısını 6 alırsam o zaman C4 yani 0,6 mol alırsam bunu C4 H10 8 13 olduğu için 12 yaptı. O1 şeklinde olur. Yani birden fazla cevap çıkar. Onun için benim şuradaki oksijenin mol sayısını bulmam gerekiyor arkadaşlar. Amacım bu. Bunu bulduğum zaman o zaman bileşiğin tek bir cevap olduğu, sorunun tek bir cevabı olduğu ortaya çıkar. Oksijen gazının mol sayısı zaten benim aradığım oydu. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Bileşiğin hangi elementlerden oluştuğu? Bileşik karbon, hidrojen veya oksijen elementlerinden oluşuyor. Hangi elementlerden oluştuğu bana verse dese ki karbon, hidrojen, oksijenden oluşuyor. Oksijenin mol sayısını vermediği sürece gördüğünüz gibi burada iki tane cevap buldum zaten. Bana oksijenin mol sayısı lazım. Ondan dolayı bu ifade yanlıştır. Bileşiğin mol kütlesini bilirsem arkadaşlar ne olur acaba? Bileşiğin mol kütlesini bilirsem 0,1 mol dediği için buradaki kütleyi bulurum. Buna M1 diyeyim. Bunu 0,4 mol atom ağırlıkları verildiğine göre buradaki kütleyi de bulurum. Buna da M2 diyeyim. 0,5 mol atom ağırlıkları verildiğine göre buradaki kütleyi de bulurum. Buna da M3 diyeyim. Kütlenin korunumu kanunundan kütleleri birbirine eşitlediğim zaman oksijenin kütlesini bulurum. Oksijenin kütlesini bulduğum zaman arkadaşlar bana zaten bileşiğin molekül kütlesi verilmişti. Oksijenin kütlesini bulduğum zaman onu da bölerim oksijenin kütlesine, molekül ağırlığına ve mol sayısını bulurum. Mol sayısını bulduktan sonra işim kolaylaşıyordu zaten. Ondan sonra tek bir cevaba ulaşıyordum. Doğru cevabım arkadaşlar 1 ve 3 C şıkkı olur. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.